Merhaba arkadaşlar, kaçacaklar.
Merhaba arkadaşlar. Bu oyun kaçmaz oynuyoruz kızım.
Harf koşusu.
Aynen arkadaşlar, videoya geçmeden önce videoyu tabii ki beğenelim ve kanala abone olalım.
Üstünü değiştirmiş.
Değiştirebilir. Evet. Burada koşuyoruz ve çoğalıyoruz. Allah, eksi beşe gideceğiz. Mecbur beş kişi verdik. on kişi ver abicim. Tamam. Arkadaşlar olabildiğince harfleri topluyoruz ve karşı tarafta en son savaş oluyor.
on altı. on altı, on on altı, altı, on on altı.
Allah. Şuradan gidelim. Kapışma oldu. Bombalara gelme. Ay! üç kişi geldik.
Ver.
Kızım sırayla. Sakin ol bebeğim, dur. Şimdi birleştirelim. Çiğ. Tamam, bunları arkaya alıyorduk.
Şu çok güçlüydü.
Yusroş karşısı çok güçlü kızım. Başka alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Kapışma başlasın. Allah. Ay. Dayak mı yedik? Vur. İşte bu kadar. Hem oynuyoruz hem öğreniyoruz. Aç bakalım, para gelsin. Oo, paralara bak. Continue. Tamam. Oba, otuz dört bin altın.
Bir.
Kızım hepsini güzelce topla. otuz dört bin altınımızı da güzel. Sağdan sağdan artı beş kızım. Soldan zıplayacaksın. Zıplayamayanlar patates oldu. <laughs> Hepsini topla. Bas ona. Tamam. Karşıda dikenler var.
Bölümü geçtik.
Ortadan geç. Aynen. Tamam. Şimdi güzel. Saldırma. B mi? Abo. Anam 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 anam. Topla. Y, M, P, B, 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 C, D geldi. Tamam. Şimdi kapışabilirsin canım. Saldır. Neye? Anam neyde güçlü? Anam. Anam ne çok güçlü. Ay. Ay. Abo. Ver kızım. Evet.
Dokuz kişi.
Şimdi çok kalabalığız. Ne verirsi ya, ben hazır hazır değilim. Toparlanıyoruz. Kapışacağız. C, D, E. Şimdi ne alalım?
Fight!
Ne fight'ı kaybetmek istemiyorum. İ, i. <laughs> Bu ne arkadaş? Bunun ne olduğu belli değil ya. Şunları birleştirelim hemen. Yusroş'um, çok efsane bir kapışma olacak. Hazır mısın buna? P, C, D. A'lar öne. Bu arkadan vuracak. Şunu alalım şununla. C işte. Ha, fight. Oo, bu ne abicim?
Abicim bu ne? Vur. Vur gitti, neye gitmesin? Vur. İşte bu. Şampiyon oldu. Aha. Hangisini alacaksın, hangisini alacaksın? Allah dolu. Zıplama. Toparla. Tıraş olduk ucundan, <laughs> hiçbir şey kalmadı saçımızda. <laughs> Bittin kızım. Soldan git. Ortadan gitme.
Hmm.
Babanın taktiklerini dinlemek istemiyor musun yoksa? Hı? Taktik veriyoruz sana. Zıpla. İkincisini de zıplama. İkinciyi boş ver. Buradan toparla şimdi hepsini. Yusra bunu var ya bak. Vallahi başarmak çok imkansız bir şey. Yemin ediyorum var ya bak. Zorlasam yapamam biliyorsunuz mu? Zorlasam yapamam. Ver şunu bir bakayım geçeyim. <laughs> Allah ya. yüz tane adam alıyor gidiyor götürüyor orada para parça ettiriyor. <laughs> Allah Allah. Vallahi Yusra. Demek ki kızım gerek yokmuş uğraşmaya. Yapabiliyormuşuz bunu. <laughs> Bir dakika ya, heyecandan oldu bu birazcık. Dümdüz gideceğim. Onlar da var ya acımadan hepimizi aldılar ha. Aa, bak bak gözleri görüyor musun? Zeytin gözüm. Kızım bir dakika dur, geçtik ya. Şuradan sonra vereyim. Al kız. Al. Hadi kız acıdım. Bak var ya buraya da bir kamera koyarım ha. Bu iftiradır. Lütfen yapma böyle şeyler. Bındım bındım bındım. Civciv gibi gidiyorlar. Yapma. Allah seni bildiği gibi yapsın. Mi. Mi. Si. Şimdi paramız var. Şunu ver. Şunu ver.
Ee.
Hadi şunu da ver. Hiçbir şey olmadı ya. Ayvayı yedik resmen ha. Bak, C, D, E, B. Karşı taraf çok çetin bir savaş, savaş olacağını söylüyor ve başladık. Ayvayı yedik bir sıra. Kesinlikle yenildiğimizi sana söyleyebilir miyim? Oğlum! Şu an şaşkınlık içerisindeyim. Şu an var ortalığı to toz duman ettik biliyor musun? Dem deminki el, deminki el çok kötü rezil olduk.
Ben bu sefer bayağı bir kişi yapacağım.
Sol. Beşi alacaksın. Beşi biliyorsun değil mi?
Biliyorum, sen biliyor musun beşi?
Ben de yeni öğrendim. <laughs> Aha! Kafadan uçurdular. Çık bakayım yukarıya. Al ay! Bal ma, bal çekici diyecektim. Minecraft çekici. <laughs> Şaşırıyorum ya. Soldan devam edeceğim. Artı beş. Aa, hile yaptın.
Aha iyi geldin. Lütfen bak lütfen. Sağdan. Oo çok iyi. Bunlara dikkat et. Aa böyle bir. Ay gitme. Ay havaya uçuyordun. İki kişi kurtuldu. A'ları birleştir. V var orada. V yapabilirsin diyor. Onu yapmıyorsun kızım. Çarpıya basıyorsun yukarıdan. Şimdi A'ları birleştir. Ay karşıda kurbağa var. Al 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 al. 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 İyi. Birleştir. Bir. Çok tatlı sesleri. Fight artık para bitti. Para suyunu çekti. Ne olacak şimdi? Onların M'si iyi. Bizimkisi de iyi. M'ler tek başına hayatta kaldı. Vurun gençler. Arkadan bir ateş. Kurbağa adam da öldü. Mükemmel. Sen bana kaç para vereceksin? Kaç para verdi? İyi dokuz lira. İki tane adam olur. Çıkar çıkar çıkar. Oba! Attı. Kaç para? İndir parayı cebe. Hoppa otuz beş bin altın. Başlayalım bakalım. Tin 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 gidiyor.
On bir, on üç.
A harfi tek başınaydı. Bir anda çoğalıverdiler. Aşiret gibi. Kapışma başladı. Abi hepsinde kapışmayın ya. Ay üçe gideceğiz mecbur gitti. Küçülmeye gittik. Evet. Yerimiz var mı? Oo. Bayağı sağlam geldik Yusuf'um.
M, C, S, M.
Birleştirdi. Şunları ver bakayım. Tınının tınını. E, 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 e. <laughs> C D E. Şimdi başka ne alacağız? Başka bir şey almayacağız.
A, B,
Ben kapışıyorum. Karşıda üç tane M mi var? Hüsra. Karşı ayva yedik kızım. Dayağı yiyoruz. Evet. Şunlar çok tekli vur. Ah. Ah. Ara. I K K. Elini yok yok şöyle yap şöyle. Aç ağzını. Aç aç. Öyle olmuyor oğlum. Öyle tadını alamıyorsun. Elini gerçekten sok, komple sok. Şuraya kadar sok bir rahatla ya. Evet sok.
Ben yapardım bu bölümü ya, çok kolay.
Burası çok zor. <laughs> Burası gerçekten zor. Abicim eksiği niye veriyorum? Vermese keşke var ya ne güzel olur.
Eksi olmasa be!
Oyun korktu biliyor musun?
Şimdi kızdım.
Kızdın bayağı bir kızdın. Şimdi yenebilecek miyiz ya? Dur topladık. Abi reklamsız bak bak diyor ki reklam izlersen diyor para veririm sana diyor.
Kan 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 kan.
Ben sana bir şey diyeceğim ya. Hiçbir şey diyemem ki. Ne yapayım? Hiçbir şey yapamaz.
Ne diyeceğim?
K!
Kestim.
Ne birleşti?
Eee.
Oğlum bunun gözüne ne oldu? Biri yumruk atmış gözüne. <laughs> Hadi bakalım arkadaşlar öne geçin de. Sen de geç bakayım. Hadi bakalım o tek gözle ne yapabileceksin? Hadi kapışın. Şunlar çok güçlü ya.
May.
Ay ay gene mi dayağı yedik yoksa?
İyi vur. Vur.
Var, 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 var.
O vurdu kafayı ve gol oldu. <laughs> Çok iyiydi be.
<laughs> Me.
Oyna. <laughs> Hadi bakalım.
Me.
on üç liracık paracımız oldu.
Oo,
Çok adam veriyor ama doğramalı veriyor. Evet, gördüğünüz gibi söylemeye gerek yok. Anında olay gerçekleşiveriyor. Al sağdan geç. Soldan geç. Dikenlerden dikkat et. Karşıda F'ler var. Şapkalı. Bunlar mafya. Oğlum niye gidiyorsun kapüşonunda? Sen kimsin ona kafa tutmak kim ya? Zeytin gözlüm benim. Kaçın kenara. Topla. Oo, yeşile bas. O ona basmayacakmışız. İyi, bir kısmı çürüdü, yandan gitti. Çok iyi geldin.
Neydi ki
Mükemmel. Oba, bu ne?
Hayır.
Z mi? Z harfine kadar geldik mi? Ya bu bölüm kolay. Bu bölüm var acayip kolay, ben sana söyleyeyim. İyi. Belir birleşti canım. Belir birleşti canım. Seri birleşti canım. Belir birleştir, heyecan yapma. Eline mi dolanıyor? Birleştir onu. E'yi birleştir. E'yi birleştir. Karşı taraf çok kalabalık. M'yi M'yi birleştir. M'yi birleştir. Evet. N'yi birleştir?
Hayır, olmaz, olmaz.
Sen bilirsin. Vallahi heyecanlandım hangi harf çıkacak diye. Biliyorum aslında da birleşince çıksın istiyorum.
Fight!
Yusra'nın sesini... Anam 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 anam. Ne yaptınız arkadaşlar? Bu kadar hızlı dövemezsiniz ya. Resmen adama var ya, öyle bir vuruyorlar ki. iki yüz elliden sonra ben sana öyle bir tak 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 tak. Tamam kızım tamam, sakin ol. <laughs>
Bir kere benimki böyle tak tak bir kere bir kere taklamıştı gitti.
Şunlar nedir ya? Şunları niye çıkarıyorsunuz ya? Aha değmedi. Vallahi değmedi. Aha. Çekice gelmeyin. Çok güzel geldik. Sürüsüne bereket adamla çıkıyoruz savaşa. Evet, şimdi hepsini birleştiriyorum.
Marigold!
Bir süre bu arkadaki ne canım?
O o.
Allah'ım o nedir ya Rabbi ya Resulallah. Başka adam bulamadınız mı ya?
O kadar kişi var ki.
Bir tane daha ver canım. Yusroş ayva yedi kızım. Kapışma başlasın mı?
Fight!
Bu el yenildik. Bak bak bak. Anam araya aldılar bizi, tokatlıyorlar. Dur. Vur. Bir tokadı bastı indi. Bu çok güçlüymüş ya.
Pü pü çat.
Arkadaşlar Harf Savaşları oyunumuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların gelmesi için ne yapmak lazım?
Beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım arkadaşlar.
Neyle kalalım?
Sevgiler.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.